Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys çekiyoruz. Fall Guys'ın çakması.
Ben de varım arkadaşlar, beni unutmayın.
Evet. Başlıyoruz. Ben bayağıdır bunu oynamıyorum.
Ben de.
Yo, sen geçen gün oynadın daha.
Aa, iki gün geçti arada.
Yani çok fazla değil mi? Benim iki üç aydır falan oynamıyorum.
İki.
Sen iki
Yok artık, üç ay ne?
kaç?
doksan gün.
üç ay oluyor. <laughs> doksan gün üç ay oluyorsun.
Evet.
Eee <laughs> ne diyor?
doksan gündür oynamıyorsun işte.
Yusuf ilk turda elenen de yani ne bileyim.
Yani, yani ben en önlerdeyim.
Ben en arkadayım her zaman gibi.
Hayır ama geçtim. Tamam. Hadi bakayım. Allah atma.
Yusuf yani ilk turda elenen de yani. Bu arada bu zormuş ya. on altı kişi geçiyor.
Ha çok var. Bayağı zor be.
İlk, ilk tur zor bu arada bu sefer.
Allah.
Normalde bu kadar zor değil değil mi Yusuf?
Evet.
otuz iki kişi falan geçiyor galiba. Yok, otuz iki kişi var zaten.
Allah. on altı kişi daha.
Ya. Tamam, kolaydır herhalde yani. Elenen de ne bileyim.
Ben ben geçtim bile, finish'e geldim.
Ben geçemeyebilirim. Heh, geçtim. Sonuncudan on beşinci oldum galiba. <laughs> Az kalsın eleniyordum. Evet. Yarı kişi elendi.
Biz yan yana değiliz.
Hadi inşallah kolay bir şey gelir. Kolay bir şey. Kolay bir şey gelsin hadi ya. Zor bir şey gelmesin hadi. Bu ne oğlum? iki saat dönüyor bu.
Ha.
Evet. Bekliyoruz hala. Heh. Ya.
Aa, bu, bu çok kolay.
Hayır, çok zor.
Ama itiyorlar be. Çok kişi olunca çok fena.
Çok zor bu ya.
Evet zor biraz. Hadi yapabilirim. Allah Allah yukarı kalkma. Yukarı.
Oğlum kimse böyle olursa kimse çıkamaz ki buraya.
Kaldırın, kaldırın. Kaldırsanız oğlum.
Evet, böyle bekleyelim arkadaşlar.
Ya iki saattir burada duruyoruz arkadaşlar. Bu ne? Bunlar kafayı yemiş.
Hiç ekip çalışması yok ya. Heh.
Hadi.
Ya.
Ya hayır ya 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 yapma.
<laughs> Ya bu ne arkadaş?
Ya abi gelsenize şuraya. Biz de geçek. Hadi. Hadi oğlum hadi.
Ya arkadaşlar.
Ya bak. Ya Allah düştüm ben be.
Ya kardeşim. Kardeşim. Ay ben de düşüyorum.
Ya ben burada kaldım, açsanıza. Heh.
Kardeşim siz nesiniz be?
Tamam hadi hadi hadi. Yürü. Ay hayır.
Bu ne ya?
Ya bu ne be?
Ben artık buraya da çıkamam.
Ben de.
<laughs> Ya bu ne yaptı?
Nasıl çıkacağım? Açsanıza. Hadi. Heh.
Hadi.
Ya. Ya yukarı kaldırmayın.
Bence biz buraya geçelim gelelim. He?
Evet bence de. Hadi.
Aa, açılıyor galiba, dur.
Yaptım yaptım yaptım.
Evet, geçiyoruz galiba, dur. Ya ben geçemiyorum.
Geçiyor. Arkadaşlar ben geçtim bile.
Tırman tırman tırman.
Hayır. Ha sekiz kişi ölmüş. Hayır abi.
Tamam.
Hayır. Tamam.
Ben eğlendim galiba.
Tamam. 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 Kolay. Hayır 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 hayır.
Ben eğlenmiş olabilirim.
Ben eğlenmedim. Hadi yapabilirim, yapabilirim.
Su kırmızı küpleri seninle geçeli ne kadar oldu?
Ee, geçmedim daha.
Nasıl geçmedi?
Çok az kaldı ama. Buraya gelseniz oğlum. Atlayamazsınız. Çok zor. İmkansız. Hadi son anda.
Aa, benim de orada.
Hayır.
Ben de oradayım.
Ya abi ne yapacağız? Buradan atlayabilir miyim? Hayır. Yukarı.
Aa.
Aa, arkadaşlar eğlendik. Bir daha.
Su ayrı da basma. Basma. Dur. Bekle biraz. Tamam, şimdi bas ayrı.
Arkadaşlar bir dahaki tur kazanacağız.
Evet, kesin kazanırız.
Yani ben dur benim şey karakterlerim vardı burada. Aa silinmiş.
Evet, reklam.
Ben bunu silip tekrar yüklemiştim galiba. Ha evet.
Tamam Su, gel hemen parti. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoyla başlıyoruz. Ay, bir sonraki <laughs> video ve bir sonraki turla.
<laughs> Kafam karıştı.
<laughs> Yani.
Arkadaşlar bugün e, bugün diyorum ya, bu tur bugün ne alaka? Bu tur kazanmayı düşünüyoruz.
<laughs> Kesinlikle kaybederiz zaten.
<laughs>
Hadi inşallah ilk turda elenmeyiz. Sen ilk turda elenirsin bence.
Hayır, helal. Vay burası çok kolay.
Çok mu kolay?
Kolay evet.
O kadar kolay ki yani. Aa, en öndeyim.
Ben de.
Aa, öndesin.
Aa yan yanayız.
İlk yer kolay.
Evet ilk yer bayağı kolay.
Evet.
Allah ne yapıyorsunuz oğlum?
Hayır, en önde ben varım.
Zıpla zıpla. Hayır ittirme. Hayır ya aşağı indim ya. Çekilin çekilin çekilin.
Yusuf benim nerede olduğuma baksana.
Oha ne zaman oraya geçti?
Çünkü ben proyum oğlum. Pro Mehmet koşuyor. Hayır. Hayır. Düşmedim. Yusuf ben bitirdim bile.
Nasıl be?
Dur bekle. Bitirdim, birinciyim.
Geliyorum ben. Çok az kaldı. Ay ay.
Ha, seni buldum Yusuf. Geçersin. Yaparsın.
Yes hayır.
Yusuf ya. Geçemeyeceksin galiba.
Hayır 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 hayır. hayır. yedi kişi oldu. Hayır sekiz. dokuz on. on bir.
Yusuf buraya şimdi atlaman lazım. Atlamazsan geçemez.
Yes on ikinci olarak geliyor.
Tamam, atladım. Oh be. Sonunda. Heh, bitti. Ben birinci olarak geçtim.
Ve on altı kişi kaldı. Ben bu oyunda sadece bir kere birinci oldum galiba. Ya da iki kere.
Ben de iki kere miydi? Üç kere miydi?
Yani bayağı eskiden oynuyorum.
Aa, burası kolay mı?
Bu kolay.
Yani orta gibi.
Kolay yani. En zor diğer zor gibi.
Başla.
Ya herkes benden önde başladı. <laughs>
Ay ucundan.
Ya bu ne, zıplamaya basmadı, böyle öne eğilme var ya, o, o yapılmadı.
Ya abi.
Ya bu ne, biz atlayamıyoruz buraya.
Ya ama ne yapıyorsun oğlum? Oyun çok kasıyor.
Nasıl kasıyor? Yo.
Beni attılar lan beni.
Nasıl?
Bandı kop bağlantı koptu. Oy, oyunla bağlantın koptu. İnternet bağlantısını kontrol et.
Tekrar ok, tek tek okunma orasını. İşte internetin kop.
Bağ Aa, bizim internet çok kötü arkadaşlar ya. Bir tane oyun bile oynayamıyoruz.
Yo, benim kopmadı.
Senin telefonda bir şey var ama anlamadım.
Evim telefon, dur bir dakika bakayım. Yo, evin interneti gitmemiş su.
Bilmiyorum, anlamadım.
Sen bir bak internete.
Ücretsiz.
Bir girme, girmişsin işte. Senin oyunu bir anlık internet gitmiş, o yüzden atmış herhalde. Sen bir sonraki turda tekrar oynarsın.
Ücretsiz bu, niye alamıyoruz?
Ben eğlendim zaten, hadi bir sonraki tura geç.
Tamam arkadaşlar hadi.
Hadi bu bundan sonra bir tur daha atarız. Arkadaşlar pes gelmiş. Gelmiş mi? Gelmiş, evet, alalım. Ne gelecek?
Ve yine koptu benim bağlantı be.
Ya tamam, hallederiz onu Yusuf. Uy, destansı geldi. Tamam. Evet arkadaşlar, bir sonraki turla birlikteyiz. Biz böyle giderse birinci olamayacağız.
Senin ismin Pro Yusuf.
Evet. Senin hesabındayım.
Eskiden ben oradan oynuyordum.
Evet. O yüzden hesap şansı işte. Destansı çıktı.
O yüzden benim karakterim yok.
Evet.
Ha, yeni telefona geçtiğim için herhalde.
Tamam hadi hadi.
Başlat hadi.
Bak bende rakun var, gördün mü?
Başlatsana videoyu.
Başlattım ya.
Ha. Arkadaşlar.
Nasıl başlatmamış mıyım? Başlatmışım işte. Ya sabotaja bak ya.
Ay ay ay. Ne oluyor?
Arkadaşlar sabotaj yapıyor bana.
Ya. Abi internette gene sıkıntı var.
Ya sıkıntı mıkıntı yok, sen saçma.
Vallahi var.
Hayır şey, o sesler şeyden bloğun yanında zıplamaya çalışınca oluyor galiba.
Ya bu ne ya?
Ya bu ne ya, Yusuf'un internet sıkıntılı arkadaşlar. Çok saçma birisi zaten. Yanaklara bak, yanaklara dedi.
Yo. Arkadaşlar ben yedi yaşındayım. O benim abim. Şekil şükür yapıyor ama dövüyor mu?
Ne alakası?
Ben bunu niye alamıyorum?
Hadi atlarım. Atladım.
İnternetten sorumluydu değil mi? Bunu ben niye alamıyorum abi?
Çünkü paran yok. Neye alamıyorsun?
Ha, ücretsiz bak, ücretsiz diyor. Basıyorum olmuyor.
Nasıl ücretsiz diyor, basıyorsun olmuyor.
Ücretsiz bak.
He?
Bak. Olmuyor ücretsiz.
Demek ki ücretsiz değil.
Ya ücretsiz.
Değil işte demek.
Ya ücretsiz diyor ama.
Tamam arkadaşlar. Diğerleri bitirene kadar geliyorum. Arkadaşlar Yusuf'un internette sıkıntı olduğu için sadece birinci turu oynayabildi. Bir de ikinciyi de oynadı galiba. O yüzden videonun kalanında zaten bir tur daha oynarız. Onu da sadece ben çekeceğim. Ama yanımda olacak.
Yani buradayım arkadaşlar. Ama internet sıkıntı.
Evet arkadaşlar, benim en kötü olduğum ama çok güzel olan şeye başladık ve öldük.
<laughs>
Ya ben lazerler deyince göründüğünü bilmiyordum ya. Hadi son bir maç girelim bitsin. Hemen girince başladı. Evet arkadaşlar, az önceki çok saçma sapan ölümümüzden <laughs> sonra devam ediyoruz.
Evet.
Bu son tur olacak bugünlük.
Evet arkadaşlar.
Evet, bu çok zor da değil, kolay da değil. Su kolay mı zor mu sence?
Ee, orta.
E niye sağlam gitti? Ya bu ne arkadaş?
He, sağdan gittiklerini şimdi anladım.
Ya arkadaş kaç kişisiniz oğlum siz?
Ee,
Ya
otuz iki kişiler bence.
olabilir.
Aa, evet otuz iki. Ee, girerken otuz iki, otuz iki kişi şey.
Hayır ama şu an şu önde olanlar otuz iki mi? Ya ben burasını geçemem ki, bu adamlar beni ittirirse.
Burası çok kolay aslında be.
Ama adamlar ittiriyor.
Ha, ittiriyor mu?
Ya bak.
<laughs> Düştü gene.
Ya ben hep eğleniyorum ya. Bu ne ya?
Eğlenme sakın bak.
Oyunda hile var bu arada arkadaşlar. Ya arkadaşlar oyunda hile var arkadaşlar.
Ya bu ne?
Hileciler oynuyor bu oyunu. O yüzden böyle oluyor kesinlikle. Kesinlikle benim hiçbir suçum yok bu oyun böyle olmasında.
Evet, benim atılmam da hilecilerden.
Ya senin ne atın?
Aynı evdeyiz hala şey yapıyorlar ya. Hala internet çekmiyor. Bir de aynı odadayız.
Evet.
Yatak, yatağın üstünde.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun.
Güle güle arkadaşlar.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Güle güle arkadaşlar.